Hepinize merhaba, Merdiye Eker ben. İş dünyasına ve yaşama dair birbirinden yararlı ve etkili YouTube videolarımla karşınızda oluyorum. Bu videomda çevik yönetim modeli odağında pandemi sürecini başarıyla yönetmiş organizasyonların 5 ana özelliğini inceleyeceğim. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle Agile metoduna bir göz atalım. Ardından çevik liderlik modelinin özelliklerini, son olarak da neden pandemi sürecini başarıyla yönetme modelinin çevik yönetim modeli olduğunu yorumlayalım. Sizin de değerli yorumlarınızı muhakkak videonun altına bekliyorum. Normalde son zamanlarda proje yönetiminde Agile metodu diye geçen bu yöntemde çeviklik genel anlamda bir ekibin bir projeyi birkaç aşamaya bölerek yönetebileceği ve sürekli işbirliğini ve her aşamada sürekli iyileştirmeyi, yinelemeyi içeren bir süreçtir. Bu sürecin birçok dinamiği var ve bu dinamikler birçok başlık konusu tabii ki. Çevik liderlik yaklaşımını kısaca maddeler halinde geçecek olursak şöyle ki, çevik liderlik yalnızca değişim teşvik etmekle değil, aynı zamanda değişimin ta kendisi olmakla da ilgilidir. Yüksek kaliteli düşünceye değer verir, sorunlara birçok farklı açıdan bakar. Meslektaşları tarafından yapılan önerilere gözle görülür şekilde yanıt verdiklerinden emin olmak için zaman ayırır. Ortak bir anlayış ve amaç oluşturmaya ve paylaşmaya odaklanır, kuruluş için anlamlı ve uygulanabilir bir değişim vizyonu vardır. Duygunun insan deneyiminin önemli bir parçası olduğunu anlarlar ve bireyler duygularıyla çalıştıklarında potansiyellerin daha fazlasını elde ederler. İşi çalışanlarına liderlik etmesi için fırsatlar sunarak kuruluşun kabiliyetinde derinlik geliştirir. İnsanların etkin olduklarında, bağlı olduklarında ve enerjik olduklarında en iyi şekilde çalıştıklarının farkındadır. Rolleri bu toplulukları verimli bir şekilde faaliyet göstermeleri için ihtiyaç duydukları her şeyi sağlamak, ancak daha sonra sınırlar içinde özerk bir şekilde işlemelerine izin vermektir. Statüleri veya konumları ne olursa olsun başkalarının etkisine ve fikirlerine açık olmalarına izin verir. Covid-19 pandemisinin zorluklarını başarıyla özümseyen kuruluşlar şu anda varlığını sürdüren çevik yöntem modeliyle yönetilen dirençli yapılardır. Peki kurum veya kuruluşlardaki bu modelin uygulamadaki haline bir göz atalım. Bazı firmalar kritik süreçlerini belirlediler ve kriz ne olursa olsun doğru yolda olmalarını sağlamak için yedek planlar geliştirdiler. Çoğu kuruluş bunu bir kriz anında benimsemek için temel bir operasyonel yapı ve zihniyet oluşturarak prova etmeyi içeren savaş oyunları gibi tanımladı. Savaş oyunları ayrıca rolün net olmasını sağlamaya yardımcı oldu ve vaktinden önce iletilen komuta zincirlerini oluşturdu.
İş sürekliliği planlamalarını onlara sağladığı esnek bir omurga üzerine inşa ettiler ve bir dizi yeni uygulamayı benimseyerek salgını özümsediler ve ona uyum sağladılar. Bu süreci başarıyla yöneten dirençli organizasyonların ortak özelliklerinde 5 özellik ortaya çıkıyor. Her özellik yalnızca Covid-19 krizini aşmaya yardımcı olmakla kalmayıp aynı zamanda bir sonraki normalde daha dirençli olabilecek, daha çevik bir işletme modeline giden yolu işaret ediyor. Her kesinti senaryosunda savaşmak imkansız olduğundan bu özellikleri normal operasyonlara dönüştürmek, kuruluşların gelecekteki değişiklikler ve olası şoklarla başa çıkmasına olanak sağlayacaktır. Özünde bu özellikler hem geçmişte dayanıklılığın bir kanıtı hem de gelecekte bir hazırlıklı olma ölçütüdür. 5 spot başlık altında toplamak daha net bir açıklamak olacaktır. 1. Ortak bir amaç ve açık iletişim kurun. İlk paylaşılan uygulama kuruluşların tüm şirket için geçerli olan basit bir amaç oluşturmasıydı. Bu çalışanların katılımına ve motive edilmesine ve rekabet edilen taleplere öncelik verilmesine yardımcı oldu. Tüm sektörlerde Covid-19 pandemisinin etkili olabilmesi için ortak amacın yeni tasarlanması gerekmiyordu. Birçok kuruluş mevcut amaçlarına odaklandı ve çalışanlar aynı amaca yeni yollarla ulaşmak için davranışlarını ve eylemlerini değiştirebildiler. Yol gösterici bir amaç belirlemenin yanı sıra en etkili kuruluşlar daha sık iletişime odaklandı. Kararları açıklayan ve gerçekçi bir değerlendirme paylaşan her bir çalışandan sıkı geri bildirimler aldılar. Çalışanlardan alınan geri bildirimler olumlu etkisini gösterdi. Covid-19 krizi sırasında yeni bir odak için bir sonraki önemli adım, çalışanlara aynı karar verme becerilerini vererek daha normal zamanlarda sadık kalmak için ortak amaçlarını geliştirip geliştiremeyeceklerini düşünmek olmalıdır. Çevik organizasyonlar genellikle ortak bir amaç ve vizyondan, pusuladan bahsederler ve bu insanların organizasyonları kişisel ve duygusal olarak bağlı hissetmelerine yardımcı olur. Bu pusula çalışanların müşteri tercihlerinde ve dış ortamlardaki değişiklikleri bireysel ve proaktif olarak izlemelerine ve ardından bunlara göre hareket etmelerine olanak tanır. İkinci, hızlı karar almayı mümkün kılacak yapılar kurun. İkinci ortak uygulama, kuruluşların hızlı karar alma organları olarak hareket etmek için yeni forumlar ve yapılar oluşturması veya mevcut olanları yeniden tasarlamasıydı. Bu yapılar kriz yönetim formları olarak başlanıp günlük olarak toplanır. Bu yeni yapılar kuruluşların yavaş ve zahmetli karar almaya yol açan ve olağan bürokrasi ve yönetim katmanlarını ortadan kaldırılmasına izin verir. Daha önce zor kazanılmış bir fikir birliği ve ağır bir ispat yükü gerektiren kararlar açık bir şekilde kuruluş amacına uygun hale getirilebilirse hızlandırılabilir.
Kuruluşların Covid-19 krizi sırasında vurguladıkları hızlı karar alma döngülerini ancak uzun vadede sürdürülebilir bir şekilde devam etmeleri gerektiğini vurgulamak gerekir. Şu anda her kuruluşun sıklıkla başvurduğu bir görev gibi yapılan tüm yönetim ekibiyle günlük konferans görüşmeleri gerçekçi olmayabilir. Ancak hızlı bir şekilde küçük karar alma zihniyeti benimsemeye devam etmek, ekiplerin açık bir amaç doğrultusunda yönlendirilmeyi ve bu kararları vermek için gereken tüm bilgilere erişimini sağlamak daha büyük bir sonuca yol açacaktır. Yenilik yapma ve değişen koşullara uyum sağlama yeteneği burada ön plandadır. Çevik organizasyonlar hızlı, verimli ve sürekli karar almayı vurgular ve şimdi %70 olasılığı daha sonra %100 kesinliği tercih eder. Az ve çok uzak olan büyük bahisler yerine hızlı döngülerin bir parçası olarak sürekli olarak küçük kararlar alırlar ve bunları pratikte hızlıca test ederler, bir sonraki yineleme için gerektiği gibi ayarlarlar. Bu aynı zamanda çevik organizasyonların fikir birliği kararlarını istemediği anlamına gelir. Konu hakkında en fazla uzmanlığa sahip olanlara öncelik vererek tüm ekip üyelerinden girdi alırlar. Ancak karar verildikten sonra tüm çalışanlar bu kararı hayata geçirmenin arkasında dururlar. Net hesap verebilir rollere sahip yerel ekip ağları oluşturun. Üçüncü yaygın uygulama ekip ağları oluşturmak ve açık bir rol sorumluluğu sağlamaktı. Yerel işletme birimleri merkezi ekibe karşı sorumlu oldukları şey konusunda net hesap verebilirlikte birçok kuruluşun odak noktası haline geldi. Covid-19 salgını aynı zamanda birkaç kuruluşun hiyerarşik engelleri azaltmasına ve üst düzey liderliği operasyonel liderlerle çok daha doğrudan temas haline getirmesine neden oldu. Çevik kuruluşlar tipik olarak kararlı bir üst düzey yapıya sahiptir. Ancak geleneksel yönetim hiyerarşisinin çoğunu esnek, ölçeklenebilir ekip ağıyla değiştirir. Yoğun ekip ağları yaratırlar. Ancak açık, düz yapılar uygularlar ve rol sorumluluğu konusunda netlik sağlarlar. Çevik organizasyonlar kendi özel durumları için neyin mantıklı olduğuna bağlı olarak ekip ağlarını farklı şekilde uygulayabilirler. Alternatif modeller işlevler arası ekipleri veya kendi kendini yöneten ekipleri içerir. Bunların tümü işe yarayabilir. Pandemi sırasında esnek, ölçeklenebilir ve daha düz organizasyon yapılarının etkili olduğu kanıtlandı. Bu gibi durumlarda ekip yapının kalbinde yer alır ve ekip tabanlı çalışma, çevik düşüncenin temel ilkelerinden biri olan hız, hassasiyet, karar verme ve çalışanların memnuniyeti açısından hiyerarşik bir yapıya göre avantajlara sahiptir. Organizasyonlar bu dersi akılda tutup takım etiğini devam ettirmeli ve belirsiz zamanlarda çok etkili olduğu kanıtlanan takım uygulamalarını genişletmelilerdir.
Girişimciliği destekleyecek bir kültür geliştirin. Dördüncü yaygın uygulama, ön saflardaki çalışanları güçlendirerek girişimcilik dürtülerini serbest bırakmaya yardımcı olan esnek bir kültür oluşturmaktır. Bazı kuruluşlar personeli güçlendirme kültürüne sahiptir ve Covid-19 krizinin bunu genişletmek ve güçlendirmek için bir fırsat olarak kullandı. Ön cephe çalışanları müşteriye daha yakındır ve genellikle daha ilgili ilk elden bilgileri, müşteri ihtiyaçları hakkında daha iyi fikirlere sahiptir. Kuruluşlar çalışanlarını güçlendiren ve geliştiren liderliğe yatırım yaparak bu tür kültürün mevcut krizin ötesinde devam etmesini sağlamaktır. Çevik organizasyonlarla liderler daha çok vizyonerler, mimarlar, koçlar olarak hareket ederler. Daha az yöneticiler, kontrolörler olarak hareket ederler. Bunu pekiştiren ve çalışanların fırsatları takip etme özgürlüğüyle birlikte açık hesap verilebilirlik sağlayan süreçleri hayata geçirirler. İhtiyaç olan teknolojiyi sağlayın. Son ortak uygulama teknolojinin kullanılmasıydı. Covid-19 krizi sırasında birçok çalışanın evden çalışmasını sağlamak için birkaç kuruluş dizüstü bilgisayarlar ve web kameraları gibi uzaktan çalışma teknolojisine erişimini hızlı bir şekilde güvence altına aldı. Zorunlu olarak birçok kuruluş teknolojinin her etkileşim anahtarı olduğu bir modele geçmek zorunda kalmıştır ve bir dizi tanıdık araç hızla sıradan çalışma hayatının bir parçası haline gelmiştir. Kuruluşlar devam eden çalışma şekillerini hangi yeni teknolojileri dahil etmek istediklerini zaten düşünüyorlardı. Çevik kuruluşlar teknolojiyi destekleyici bir yetenek olarak değil, kuruluşun her yönüyle sorunsuz bir şekilde entegre ve temel olarak düşünürler. Tam bir çevik dönüşüm geçiren kuruluşlar eski mimari değil, modası geçmiş her türlü teknoloji yeni ve daha uygun platformları benimser. Artık tüm kuruluşlarının bu yolda ne kadar ilerleyebileceklerini veya sınırlandırabilecekleri maliyet ve güvenlik riskini üstlenme istekliliğini akılda tutarak aynı şeyi ne ölçüde yapmak istediklerini düşünmeleri gerekmektedir. Daha hızlı karar verme ve amaç netliği gibi Covid-19 krizi sırasında keyif aldıkları faydaları korumak isteyen kuruluşların şimdi bu seçimi yapmaları gerekiyor. Çevik bir çalışma modeline geçmek için kuruluşların kriz sırasında öğrendiklerini derinlemesine düşünerek hangi uygulamaları sürdürmeleri gerektiği konusunda bilinçli olmaları gerekir. Kalıcı olacaksa bu uygulamaların kültürlerine ve süreçlerine yerleştirmeleri gerekir. Dahası tam bir çevik dönüşüm gerçekleştirmek istiyorlarsa yönetimi ve doğrudan etkileyen ekiplere uygun zaman ve çaba harcamaları gerekmektedir. Ancak bir sonraki kriz vurduğunda karşılaştıkları zorlukları sindirmek ve bunlara uyum sağlamak için daha da büyük bir esnekliğe sahip olacaklardır.